Herkese selamlar. Ben Harun. Bugün eSports F C iki bin yirmi dört, e, kariyer bölümünün altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün ilk başta bir Trabzonspor'la oynayacağız. Aslında size daha güzel maçlar göstermek isterdim mesela Barcelona ile falan ama elendik ve, e, oyuncu hiçbir şekilde oynayamadı. Kondisyonum yoktu. Ondan sonra Fenerbahçe maçı tabii kötü geçti. Şimdi buradan tamam, bunlar önemli değil. Ee, zaten puanlara bakarsanız Fenerbahçe ile Galatasaray şu an gerçekte de neredeyse aynısı. Gerçekte hatta aynısı gidiyor şu an. Tabi bilmiyorum Fenerbahçe mi ilk başta yoksa Galatasaray mı, onu tam bilmiyorum. Ama o kadar gerçekçi yapmışlar ki, e, bakın şu an hani Türkiye'nin, e, ligler sıralamasında, yani dünya şey sıralamasında hani biliyorsunuz kötü, o yüzden mesela ilk iki Şampiyonlar Ligi gidemiyor. Ta-, sadece Galatasaray gidiyor. Fenerbahçe mesela, e, Konferans Ligi olamaz ya, Avrupa Ligi olması değil mi? Konferansa gidiyor işte, Trabzon'da herhalde. Diğer dört ile beş zaten bir yere gidemiyorlar. Çok gerçekçi yapmışlar. Bu konuda gayet gerçekten güzel yapmışlar, ee, FIFA. Bu neymiş? Burada bir şey yok ya. Ben bunu yapmıştım zaten. Ha tamam. Ee, yatırımlar falan filan. Şimdi hemen şöyle çok uzatmadan şurada bir üç tane puanımız var. Bunu alsam ne olur ya? Bu çok yiyor ya. Bu neymiş? Ee, şurada. Oley. Ee, tamam bundan alalım ya. Şunu da yapalım. Oyuncu biraz geliştirmemiz lazım. Ya zaten daha çoğunu geliştirmedi ama büyük ihtimalle takımdan ayrılacağım gibi gözüküyor. Şu an Inter'e, e, şey yaptım. Normalde City'ye gidecektim. Yanlışlıkla bir ayar çektim. Ee, evet tamam. Tamam. O yüzden direkt Inter'e şu an odaklandı ama belki de devam edebilirim. Şu an oyuncu mesela, e, seksen dörde kadar çıkardım. Ballon dor şansı vardı. İçine, yani içine etmedim değil, içine ettim değil de, e, şeyden dolayı elendiğimiz için o da gitti. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde gol kralıydım. Ligde de zaten gol kralıyım. Kupa maçları Türk, Türk Kupası olarak geçiyor burada. Onu bilmiyorum ya. Onu bir bakmam lazım. Kura mı çekilecek bilmiyorum. Çünkü sezon sonuna doğru yaklaşıyoruz ya artık yavaş yavaş. Daha maçlar bayağı var ama.
Die Erwartungen sind groß vor dieser Partie und das spürt man auch an der Atmosphäre. Alle fiebern sie hier dem Anpfiff entgegen. Gleich kann's losgehen hier in diesem Spiel. Galatasaray gegen Trabzonspor.
Evet. Şöyle bir devam edelim. Ya buraya bir Türk spiker gelse var ya, harika olacak ya.
Ja, sehr.
Bir tek bak statta geliyor sesi.
Heute wieder Wolfsburg und Frankfurt.
Gördüğünüz, duyduğunuz gibi ama şeyde yok ya, oyunda yok. Çok saçma yani.
Und dieses Spiel
Hadi bakalım. Yenmemiz lazım zaten önümüzdeki tüm maçları ki Fenerbahçe ile abo kötü oldu bu.
Das wird mit Sicherheit ein Spiel und sie haben sich beide einig.
Ee, puan farkı açmamız lazım Fenerbahçe'ye karşı. Ayrıca size çok güzel haberlerim var. Aa, çok güzel. At lan onu. At. Ah be.
Da wieder gesehen, er behält einfach die Ruhe.
Şöyle bir kötü vurduk.
Torhüter, also bei dem Spielstand kannst du so einen echt gut gebrauchen. Immer gefährlich, wenn du da den Ball eroberst. Schönes Pressing. Sie können den Ball
Lan onu alsaydın ya. Onu alsan çok güzel olacaktı.
Zuletzt gab es eine Bewegung.
Tam tekrar biz aldık.
So soll es heute natürlich gleich weitergehen.
Çok güzel.
Dieses fünf zu null mit der Mannschaft
Oğlum güzel pas vermişim. Niye yavaş koşuyorsun ya?
Ja, daran knüpfst du normalerweise auch an.
Vallahi neyse, yapacak bir şey yok.
Dritter Erfolg auf
Şimdi topu kaybettik.
Da setzt er sich gut ein. Was macht er jetzt?
Şöyle bir tane vuralım dedik de kötü vurduk.
Ja, dann gibt
Berbat vurduk hatta.
es.
Evet, güzel haberim ne? Yeni bilgisayar aldım. Evimde şu an. Ee, dün tüm ayarları çektim. Windows on bir falan filan her şeyini kurdum.
Jetzt können sie angreifen.
O beni bayağı bir üf. Çok güzel. Bayağı bir zamanımı aldı.
Aktuell viel Druck.
Ee, sonunda oy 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 ama güçlü değildi. Sonunda aldım. Evet, e, alma hikayem çok yani komik, bir yandan da çıldırmıştım artık, son şeyimi oradan attım yani. Normalde altı ay sonra yedi ay sonra planlıyordum. Aldığım fiyat Türkiye fiyatına seksen beş bin T L değerinde falan ediyor şu an. Laptop almak zorunda kaldım. Gaming laptop. Ee, sebebi şimdi biliyorum, diyecekler niye masaüstü almadın? Zam, e, yerim yok. İkincisi e, bir yerlere falan gidiyorum. Onun için de lazım zaten. Ee, geziye falan bilmem neye falan. Onun için de aldım. Şimdi şöyle bir tane
Mächtig viel.
atsam da olmadı. Onun için e, gaming laptop aldım. iki bin yirmi üçün en iyi laptopu seçilmiş zaten. Veya ilk ikisinde öyle bir şey diyebilirim. E, bilgisayar markası Asus. Asus G on yedi, e, dört bin R T X dört bin yetmiş, otuz iki gigabayt RAM'ı var. bir terabayt S S D. Ee, bir dakika, şöyle bir tane de atalım, olmadı. iki yüz kırk hertz, e, iki K kalitesi veriyor yani. Tabi videolarda falan, e, daha da yüksek diyebiliyorum. Ee, onun için dışında daha ne özellikleri? Bayağı özellikleri var ya. Çok güçlü bir bilgisayar. Çok çok güçlü bir şey. Of, çok güzel kurtardık bu arada. Bayağı güçlü. Yani dün, e, C S G O'da yükledikten sonra Ultra'da oynadım.
Ist gefährlich.
Çok güzel kurtardı bu arada. Ultra'da oynadım. Yani şu an bunu oynuyorum mesela. Ee, arada var ya dağlar kadar fark var ya. Aklım aldı. İlk iki maç zaten şöyle bir tane atalım.
Nach wie vor am Ball. Jetzt
İlk iki maç zaten sadece grafiklere bakarak oyun oynayamadım bile yani. Alışamadım. Şunu dedim ya kendime. Yani ben gerçekten çok güzel olurdu da ama olmadı ya. Ee, bilgisayar yani önceki bilgisayarla karşılaştırdığımda o altmış H Z'ydi. Bilgisayar mı oynuyormuşum <laughs> dedim yani gerçekten. Drop yok, hiçbir şey yok.
zwei Minuten. Viel Zeit ist das nicht mehr.
Ping yok, ne bileyim. Zaten üçüncü maçtan sonra bayağı C S G O'da e, dö- döktürdüm zaten. Şöyle al, at. Çok güzel. Bu kadar. Ee, yani iki yüz kırk H Z iki K kalitesini oynadım ilk maçı. Aklımı aldı ya.
Der Abpfiff. Und das war
Biliyorsunuz yıllardır söylüyorum ben bilgisayar alacağım, şöyle yapacağım. Hani alma hikayem şu. Ya şey dedim arkadaşlar, C S G O'ya girelim dedik. Valorant'ta sıkılmıştık falan filan. Tamam dedim. Girdik. Ee, ondan sonra işte otuz kere beni oyundan attı. Her maç neredeyse on kere attı yani beni.
gutes Technik. Das war
Dakika başı atıyor bir de. Çok güzel. Al sen şunu.
vielversprechender Steilpass.
Lan. Ondan sonra çıldırdım ben artık. Yani ban yemedim ya. Mucize bir şey. Valorant'ta olsa bir ay ban yemiştim bu ananı ya. Bir ay ban yemiştim. Bu sadece bu sebepten <laughs> dolayı. Atmasından dolayı. Çünkü oyunu bozuyorum yani.
Müssen Sie weiter aufpassen, denn es ist eine knappe.
Falan filan. Arkadaşlar da bilgisayar alsan çok iyi olur. Aynen dedim. En son alacağım işte Köln'e gidecektim. Oradan mağazadan belirleyecektim şu şu bilgisayar diye. Bir sayfa biliyordum zaten, aklımdaydı zaten o. Girdim abicim. Oradan bir dakika şunu atalım da hemen bir. Atamadık. Lan tamam hoca bir şey demesen de ya. Ulan nereye atıyorsun dedim de adam mecburen oraya atacak. Geç şey yaptık. Ver abisi.
Für dieses
İzle golü. Ya da şöyle bir orta. Attığın kafaya senin ya. Neyse. İşte şey bilgisayar bakıyorum böyle e, şeylere falan. E, indirimlere var mı? Özelliklerine bakıyorum.
gefährlich jetzt.
Amazon'dan Amazon'dan arıyorum işte. Aklıma birkaç tane model vardı ama çok pahalı geliyor. Gerçi benim bu aldığım da çok pahalı bir şey. Normal fiyat yani Almanya'da iki bin altı yüz euro. Ben bunu bin dokuz yüz euroya aldım. E, içinde işte e, şey Windows on bir yoktu. Onu da ayrıca tabii yüz yirmi üç euro ödedim. Kurana kadar zaten canım çıktı. Bilmem ne ayarları, şu ayarları falan.
Onu hallettim işte. Ee, ondan sonra taksitle aldım tabii ki de. Yani birden ödeyemem bin dokuz yüz euro. Almanya'da araba parası, hatta iPhone parası vermişim yani. Abi benim şa- şanssızım şaka mı ya? Neyse.
Jetzt wird hier gewechselt.
Bu şu an ikinci kayıt. İlk kayıtta bayağı bir sıçtım yani. Hiç ne gol, bir tane gol atabildim sadece. Ondan sonra oyuncu da oynayamadı.
Er fängt diesen Ball.
Tamam. Çok iyi.
Machen Sie jetzt gut. Da hat er nur noch den Torhüter vor.
Çok güzel. Ah ulan Uğurcan nasıl oynuyorsun abim ya? Çok iyi oynuyor.
Ecke kommt in den sechzehner.
Şöyle bir voley
Die Situation wird erstmal geklärt.
ver.
Ja, der Schuss jetzt.
Çok güzel vurdu. Bir korner daha. Yani bir hayalim gerçekleştirdim. Biliyorsunuz benim Valorant videolarımı falan. Çok kötü vurdum da attık en, az, en azından. Hep drop giriyor, ping giriyor, bilmem ne oluyor. Benim Valorant veya C S G O şeyimde...
Jetzt könnte es entscheiden.
Aha. Abi bu ne?
Wichtig. Sie dürfen also weiter.
Oğlum ne oluyor lan?
Ich glaube, das wäre hier kurz vor Schluss die Entscheidung. Jetzt die Ecke.
Ah kafa gitti ya. Bu maç golsüz geçti vallahi. Ondan sonraki maçlara bakacağız artık. Nereye gitti oğlum top ya? Anasının şeyine gitti. Evet çok güzel verdin sen. Hadi oğlum.
Der Schuss jetzt.
Ya oğlum önümdeki oyuncu bir gitse.
Ja, stramm war.
Şut da atamıyorum arkadaş. Bayağıdır da oyuna girmedim bu arada. Ondan da biraz kaynaklı unutmuş olabilirim. Neyse işin e, özeti.
Dimitrios Kountouridis.
Yani aldığım bu bilgisayar hem yayınlara yetecek. Biliyorsunuz yayın da yapmak istiyordum. Çok istiyordum. Fazlasıyla yetiyor yani yayın için.
Das könnte die Gelegenheit geben.
Şöyle bir şükür ya, attık sonunda. Ee, yayınlar da yetiyor. Hatta videoların kalitesi şu an on kat, yirmi kat artacak. Yarın büyük ihtimalle Valorant bir tane çekiliş videosu gelecek diyordum. Ufak bir tane olacak. Ee, öylesine yapıyorum bunu. Lan sen şöyle oğlum faale bak ya. Ah. Neyse güzel oynadık en azından. Güzel oynamadım da. Şöyle bir de volev çekmemiz yok mu? Çok güzel attın lan. Oliveira attı. Çok iyi. İşin özeti çok güzel içerikler gelecek. <clears throat> Evet yendik. üç sıfır. Çok güzel.
Fenerbahçe ne yapmış acaba ya? Bir ona baksa belki, belki gösterir ama. Ee, tamam iyi iyi. İşte yani yayından tutun, yayın gelecek zaten. Yayın iki üç ay sonra belki ayarlayabilirsem her şey o zaman gelir. Bakalım burada menajer ne demiş. Tamam. Bunun, ha, bu da çok önemli. Burada bir şey ayarlayacaktım. Disiplin. Tamam. Şimdi acaba geldim ya. Benim bir tane şey var da. Oyuncunun bir tane şey ayarı düştü. Onları ayarlamam lazım. Burada. Hah, gelmiş, tamam, çok iyi. Tamam, bu da iyi. Şimdi bir de takvime bakalım hemen hemen hızlıca. Nerede? Ya normal spikerlik yapacaktım da şu an biraz e, güzel haberi <laughs> vermek istedim. Hatay mı oynayacak, Rize mi oynayacak? İkisi şunları zaten Rize'yi sevmiyorum. O zaman Rize'ye geçelim biz abi ya. Evet, e-Sports'un en saçma... Aa, bu maç varmış la. Hayır yok, pardon. Rize zaten. Tamam. Hadi bakalım Rize'ye girelim bir üç dört tane, bir dakika bir şeye bakacağım. Lig ne zaman bitiyor şimdi? Ana! Lig bitiyor zaten. Ben Türk Kupası'ndan da elenmişim o zaman herhalde. Oğlum bu ne ya? O zaman şöyle yapıyoruz. Direkt biz İstanbul'a geçiyoruz ya. Final maçı. Evet, oyuncu bayağı gerçi durdururum şimdi de onu. Şu Hatay'da geçsin. Tamam, iki bir yenmişiz zaten. Şu an birinciyiz büyük ihtimalle zaten. Tamam, üç bir yendik. Çok iyi. Liverpool falan filan. Hadi oğlum. Çok düşmeyelim ya. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağız. Lan. Tamam. Şuradan bir antrenmanları simülasyon edelim. Ondan sonra transferi belirleyeceğiz. Transfere e, gideyim mi gitmeyeyim diye onu belirleyeceğim. Galatasaray'da durayım mı bir sene daha falan filan. Ondan sonra onlar belirlenir. Ee, şöyle bir yapalım. Hemen. Tamam, ilk on birdeyiz tekrardan. Bu güzel puan veriyor. Kendiniz oynarsanız tabii ki de daha fazla veriyor. O normal yani. Hadi oğlum alalım şu Adana'yı. Ana! Berabere kaldık. İyi değil bu. Lan dur. Bir dakika ya. Nerede şimdi bu e, şey tabela? Ana, ikinci sıraya düştük. otuz dokuz golüm var. Oha oğlum, ne yapmışım lan? Hoca beni niye şey yapıyorsun ya? Oğlum Fenerbahçe şampiyon oldu ya. Şaka gibi. Burada harbiden Fenerbahçe şampiyon oldu.
Ee, evet. Inter'e gideceğiz büyük ihtimalle, öyle gözüküyor. Bu neymiş abi? Bize bir şey gelmiş. Ah be. Güzel para. Ee, tamam. Inter'e gidersek zaten transfer şeyini göreceğiz. Ee, lan neredeydi maç? Tamam, biz buradan direkt maça geçiyoruz. altmış üçüncü dakika tam kafi. Tam kafi değil ama olduğu kadarıyla işte. Belki bir maç daha yaparız veya transfer şeyini yaparız. Bilmiyorum, belli olur onlar zaten biraz sonra. Neyse işte asıl amacım yani e, maçtan çok şeydi işte, bu güzel haberi size vereyim. Gelecek şeyleri şimdiden söyleyeyim. Ee, uzun zamandır C S G O içerikleri yapmak istiyordum.
So, jetzt kommt es Noch steht es hier Remis, aber man spürt, sie wollen mehr.
Bayağı istiyordum. Aha.
Ecke kommt.
Oy!
Der Ball erstmal raus.
Rovaşeta, Rovaşeta voley denedim.
Gut gemacht.
Tam olmadı ya. O, nereye gidiyorsun oğlum? Olsaydı çok güzel olurdu ya. Harun gidiyor.
Gutes Dribbling jetzt, aufpassen.
Harun.
War das eine gute Aktion.
Neyse, hocanın almaması daha iyi oldu şimdiden. Lan atın.
Beinahe alles ausgeglichen.
Ha.
Wenn er den gerade nicht gehalten hätte, sähe es anders aus.
Şöyle. Çok kötü vurdum ya.
Jetzt
Fenerbahçe'nin aslında mantıken bu maçı yenilmesi lazım ki biz şeye geçelim. Şampiyonluğa, ama şampiyonluk da gitti arkadaş.
Er hat den Ball. Gute Aktion.
Belki Inter transferi de yatmış olabilir. Çünkü onlar da öyle bir şey yazıyordu ya.
Sie rücken vor.
Oğlum şunu al. Ya şu an ben burada zaten hedefim Ballon dor almak.
Er stand dieses Spiel Toll.
Ondan sonra yavaş yavaş böyle oyuncunun şeyini düşüreceğim zaten, gitti, gideceği takımlar falan.
Ende Fußballschuhe an den berühmten Nagel hängen wird.
Lan al şunu.
Es ist soweit.
At şu golünü.
Sie kommen jetzt.
Hay senin.
Aber es bleibt gefährlich.
At abicim.
Klasse geklärt.
At abicim, bana at, bana at. Görüyor oğlum, ne yapıyorsun sen orada ya?
Jetzt können sie den Konter ansetzen.
Açısı vardı yani ama şey yapmadı. Oğlum gol yersek söverim vallahi. Al faul.
Aber vielleicht auch eine Verwarnung. Doch da
O değil de Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz şu an. Türkiye Ligi şey ya. İkinci git ananı.
fällt hier das erste Tor.
Evet hissediyordum ya. Vallahi hissediyordum ben gol yiyeceğimizi ya. At abicim.
Und jetzt sehen wir endlich das erste Tor.
Şimdi izleyin beni. Şurada şöyle güzel bir performans. Şöyle bir
Abwehr muss aufpassen.
kaleciye bak ya. Bugün kalecilerde şansım yok benim ya.
Ball kommt lang.
Ah.
Geklärt.
Şundan bir tanesine bir voley çakacağım ama hayırlısı.
Gut, das muss.
Nereye atıyorsun oğlum? Öyle yavaş niye atıyorsun sen ya? Şey niye atıyorsun yerden? Ver abim.
Sie sind weiterhin auf der Zielgerade, aber sie machen natürlich eine Menge Druck.
Senin vereceğin topu.
Von daher an den Ausgleich.
Çok güzel be.
Den legt er gut
Oy, o gol olsaydı var ya, adam çırağını yakmıştım ben.
Fans sind da, sie hoffen auf diese Ecke.
Ver abi. Ver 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 ver. Ya şu an mesela video içeriklerini belirleyeceğim yarın. Ee, şu an gece bilmem kaç oldu zaten. Hadi oğlum.
Das könnte gefährlich werden. Ganz stark gemacht, das gibt eine gute Gelegenheit.
Abicim şansımı. Ya oğlum bu ne ya? <laughs> Vallahi kafayı yiyeceğim ha.
Den Angriff früher ab, sehr gut.
Videodan önce Beşiktaş maçı falan oynadım. dört gol attım falan. Hele şükür ya. Şimdi gol atamıyorum ya.
Das Tor auf der anderen Seite jetzt.
Evet, şöyle güzel bir Icardi hareketi.
Klasse, wie sie da den Spiel dem Gegner ihr Spiel zwingen.
Ama herhalde oyuncumuz ayrılacak.
Das ist Ballbesitzfußball.
Ee, işte mesela yeni çıkan oyunları oynayacağım. The Finals mı nedir? Güzel bir e, Battle Royale oyunu herhalde. Onu oynamak istiyordum. Malum sadece PlayStation beşte falan var konsollarda. Şimdi onu da oynayabileceğim.
Zehn Minuten sind noch zu absolvieren.
Bakarım yani, bayağı bir hikayeli, kaliteli hikayeli oyunlar oynayacağım.
Viel Einsatz. Ein Pass mit viel Auge.
Ee, istediğiniz C S G O içerikleri çekeceğim.
Die Führung
Valorant'a tabii ki de abanacağım. Valorant'ta güzel şeyler gelecek. Lan alacağım oğlum ben bu maçı lan. Tut şunu. Tut abi, tut.
Chance zum Konter.
Takımdan bir şey olmuyor herhalde ya. Valla Galatasaraylıyım. Gerçekten de Galatasaraylıyım ama ilk başlarda güzel oynuyordu. Her şey çok güzel gidiyordu. Şimdi Barcelona maçını görseniz var ya, takım çok berbat oynuyordu.
Sehen wir noch den Lucky Punch. Chance zur Führung.
Şükür.
Schon der Sieg davon. Und viel Zeit ist nicht mehr.
Takım alıyoruz ipten.
Schlussphase.
Evet, çok güzel. İki tane kupadan elendik. Üç tane kupadan eleneceğiz. Eğer Fenerbahçe yenerse berabere de kalsa olur ya. Böyle bir senaryo gerçekleşse Galatasaraylılar, ben de dahil olmak üzere bayağı bir çıldırırım bu arada. Ve üç. Şu ana kadar ligde tam kırk iki gol attım.
Der neue Spielstand
İçinden geçtim yani ligin <laughs> harbiden.
drei zu eins.
Ya Ballon dor alırım diyordum da Ballon dor alamam ya. Bu ligden dolayı, ligin kalitesinden dolayı da alamazdım.
Er kann sich durchsetzen.
Şimdi Harun gidiyor. Biraz sabrilik yapıyor ama takımını ipten alıyor.
Gutes Pressing.
Ya mesela C S G O'da ne gelecek? Şu an hemen hemen kafadan söyleyebilirim. Ee, rekabetçi şeyi gelebilir. Çok uzun sürmeyecek şekilde.
Wie wird er jetzt hier entscheiden?
Ne oldu la? Ee, ha. İşte rekabetçi yoldaş serisi. Kasa açılımı zaten gelir. Gelecek.
Ja, sie können erstmal klären.
Ee, güzel şeyler gelecek. Ama rekabetçi sistem berbat olmuş. Yani gerçekten çok kötü olmuş.
Ja, sie war gute Aktion.
Ha, Valorant'ı öne çekmiyorum da.
Geht einfach. Viel Zeit ist nicht mehr, aber ich glaube, das wird noch spannend.
Arkadaş. Neyse, bir şey demeyeceğim. Evet, maç bitti.
Schlusspfiff. Nun steht es fest, Sieger dieser Partie sind die Gastgeber.
Evet, böyle sevinmemiz herhalde elendik. Elendik diyorum. İkinci tamamladık ya. Öyle gözüküyor. Neyse, işte C S G O içerikleri gelecek. Valorant içerikleri gelecek. Hani ben bir ara diyordum dereceli mesela ajan oynanış, işte şu silah oynanış falan filan gelecek. Yarın şunu da söyleyeyim. Ne oldu şimdi bizim transfer? So ein äh, hat, aber glaub mir, du fängst gerade Arbeit. Tamam. Şimdi transfer şeyimiz belli olur artık. Maç var mı acaba ya? Neyse. Ee, işte C S G O içerikleri, Valorant içer- içerikleri, yayın gelecek. iki üç ay içerisinde onu belirleyeceğim, onu nasıl olur, nasıl olmaz falan filan. Ee, yeni çıkacak oyunları oynayacağım. Mesela bir tane School Bonus oyunu var. Ee, ismi nedir? Şey, Korsan oyunu. Onun e, betası açıklan e, gelecek haftaya. Onu indireceğim. Onu da e, çekeceğim tabii ki de. Ee, bilmiyorum, aklıma bir sürü oyun var. Yani şu an bazılarını yükledim, yüklüyorum da. Evet. İkinciyiz. Tüm kupalardan <laughs> elendik. Bir tek Şampiyonlar Ligi'nde ilk on altıda e, şey yapmışız. Vay anasını ya. Bu nasıl bir şey? Aha. Inter bizi istiyor şimdi. Hangi takım istiyor lan bizi? sekiz takım diyor. Ana Milan. Napoli. Milan'a mı gitsek lan? Milan mı Inter? Ya şu an Inter'de ama. Inter'e gidelim ya. Hakan Çalhanoğlu'nun yanına gidelim. Evet, imzamızı atıyoruz. Harun Yüksek resmi olarak Inter'e gidiyor. Şimdi Ballon dor şansımız bir tık daha yükseldi şu an. Onu da söyleyeyim. Bayağı yükseldi. Yani çünkü yani Ballon dor bilmiyorum, Türkiye Ligi'nden böyle şey etmezler ya. Böyle ilk en iyi üç dört ligden şey yapıyorlar genellikle. kırk iki tane gol atmışım. Daha ne yapayım yani harbiden. Hadi abicim, artık şeyi görmek istiyoruz. Videoyu görmek istiyoruz. Ondan sonra zaten kapatıyorum.
Evet, e, işte yayınlar gelecek. Yayında güzel şeyler ayarlayacağım. Hepsini yavaş yavaş ayarlayacağım. E, soğutucu almam lazım büyük ihtimalle. Çünkü Ultra'da dün oynadım. Bilgisayar fanı coştu yani. Bayağı bir coştu. Bu arada işlemcisi de e, bu Ryzen'ın en son işlemcisi, yani en iyi, şu an piyasadaki en iyi işlemcisiymiş. Son nesil. O da çok iyi bir şey. Yani güzel şeyler olacak. Bayağı olacak. Ee, o kesin. Oğlum bu niye olmuyor la? Ee, tamam. Neyse burayı bir durdurayım ben olmazsa ya. Bu çok uzun. Evet, devam ediyoruz. Tam da videoyu durdurduğum zaman şey başladı ya. Evet, yeni takımımız Inter. Ama bence kariyer planlamamız gayet iyi gidiyor ya. Yani mesela ilk başta Union Berlin'den başladık. Şampiyonlar Ligi'nde güzel maçlar oynamıştık. Ondan sonra Galatasaray. Şimdi de daha büyük bir takım Inter. Maldini Reis herhalde ya. Maldini mi? Oo, forma güzel yakışmış ha. Şimdi şöyle bir şuna bir bakalım. Paramız da güzel var. Bakalım. Şampiyonlar Ligi. Bunlar Şampiyonlar Ligi'nde ben hiç bakmadım ya. Gerçi de kura çekilecek ya herhalde diye tahmin ediyorum. Milan maçını oynardım da onu artık bir dahaki maçta oynar, bir dahaki içerikte oynarız. Milan oynarız. Sonra bir iki maç daha oynarız. Ondan sonra bakarız. Benden bu kadar. Yakında çok büyük bir çekiliş gelecek. dokuz yüz aboneye özel belki gelir. Bilmiyorum. Onun tam detayını vereceğim. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.